Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda K Y K ek yurt başvuruları ne zaman yapılacak? Bu başvuruya kimler başvuru yapabilir? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle K Y K ek yurt başvurularına sadece ek tercih öğrencileri, D G S öğrencileri, bu sene yani otuz Haziran'dan sonra yatay geçiş yapan öğrenciler, yüksek lisans öğrencileri ve özel yetenek ile alan bölümlere yerleşen öğrenciler başvuru yapabileceklerdir. Bu nedenle bu öğrencilerin tamamının yerleşmesi ve kayıtlarının bitmesi gerekmektedir. Başvurular ondan sonra açılacaktır. Dediğimiz gibi ayrıca yurt başvurusu yapabilmeniz için öğrenci kaydınızın olması gerekmektedir. Önce öğrenci kaydı yapılır, sonrasında K Y K yurt başvurusu yapılabilmektedir. Ek tercihle yerleşen öğrencilerin kayıtları yirmi beş Eylül'de başlayacaktır. D G S öğrencilerin maalesef tercihleri yirmi dört Eylül'de sona erecek. Açıklanması ve kayıtlarının başlaması en az bir hafta sürecektir. Daha kötü olan durum ise özel yetenek ile alan öğrencilerin tercihleri henüz başlamadı. Yani ÖZYES dediğimiz tercihler henüz başlamadı. Onların tercihlerinin alınması, sonuçların açıklanması ve kayıtların yapılması yine en az on beş günlük süre alacaktır. Kısaca bu sene bu işlemler biraz geç kaldı. K Y K yurt başvuruları maalesef bu sene Eylül sonu değil Ekim'de olacaktır. Ekim ilk haftası ya da Ekim beş yedi gibi olabilir. Çünkü hepsinin başvurusu tek tarihte olacaktır. Yani ayrı ayrı açılmayacaktır. Ek tercih için ayrı, D G S için ayrı, özel yetenek için ayrı olmayacaktır. Bu nedenle hepsinin işlemlerinin tamamlanması gerekmektedir. Tek tarih olacaktır. Yani bütün bu öğrenciler aynı tarihte başvuru yapacaktır. Burada üstüne basarak şunu da söyleyelim. Bu saydığımız öğrenciler dışındaki öğrenciler başvuru yapamayacaklardır. İlk başvuruyu kaçıran ara sınıf öğrencileri ile Y K S tercihleri ile bu sene üniversiteye yerleşen öğrenciler maalesef başvuru yapamayacaklardır. Onların başvuruları bitti ve yedek sıraları devam etmektedir. Başvuru yapamayanlar maalesef başvuru yapamayacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Dediğimiz gibi maalesef Eylül sonu değil de başvurular Ekim'de açılacaktır. Tüm bu işlemlerin bitmesi biraz zaman alacaktır. Başvurular başlar başlamaz da yurt başvurusu nasıl yapılır? Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.